Aşağıda insan vücudunda yer alan bazı kemikler verilmiştir. Buna göre yukarıda verilen kemiklerin arasındaki eklem çeşitleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir şeklinde sorumuz. Evet, birincisi alın kemiği, şakak kemiğinde ise oynamaz eklem vardır. İkincisi uyluk kemiği, kaval kemiği tam oynar eklem. Üçüncüsü omurga kemikleri arasında ise yarı oynar eklem bulunur. E, kürek kemiği ve kol kemiğinde ise tam oynar eklem vardır. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman e, tam oynar eklemler yani iki ile dört, oynamaz eklem bir, yarı oynar eklem de üçtür. Cevabımız B şıkkı olur. İnsan iskeletine ait bir iki üç kemiklerinden hangilerinin arasında eklem sıvısı bulunur şeklinde sorulmuştur. Eklem sıvısı tam oynar eklemde bulunur. Evet, dolayısıyla birincisi pazu kemiği, ön kol kemiği tam oynar. İkincisi şakak kemiği, alın kemiği oynamaz eklem. Üçüncüsü kalça kemiği, uyluk kemiği, o da tam oynardır. Evet, dolayısıyla eklem sıvısı bulunan kemiklerimiz bir ve üçte verilmiştir. Cevabımız da D şıkkı olur. Aşağıda şekline göre kemik çeşitleri sınıflandırılmıştır. Kemik çeşitlerinin tümünde bir iki üç dört yapılarından hangileri ortak olarak bulunur şeklinde sorulmuştur. Evet, uzun kemik, kısa kemik, yassı kemik ve düzensiz şekilli kemikler. Evet, birincisi periost bütün kemiklerde ortak olarak bulunur ve kemiğin etrafını saran e, zardır. Dolayısıyla daire içerisine alıyoruz. İkincisi sert kemik doku hepsinde bulunur. Uzun kemiklerin orta kısmında, e, kısa kemiklerin dış kısmında, yassı kemiklerin dış kısmında ve düzensiz kemiklerin de dış kısmında e, sert kemik doku bulunur. Doğru. Kılcal kan damarları periost yani kemik zarı içinde bulunur. Periost da ortak olduğuna göre kılcal kan damarları da ortaktır. Kemik kanalı, e, kemik kanalı uzun kemiklerde vardır. E, dolayısıyla kısa, yassı ve düzensiz şekilli kemiklerde bulunmaz. Dolayısıyla e, Havers ve Volkmann kanallarıdır bunlar. E, bunu ortak olmadığı için eliyoruz. Bizden istenen de yapılarının hangileri ortak bulunur şeklinde sorulduğu için bir iki üç ortaktır. Cevabımız da D şıkkı olur. Ege okul bahçesinde arkadaşlarıyla top oynarken yere düşmüş ve öğretmeni tarafından hastaneye götürülmüştür. Hastanede röntgene çekilen Ege'de aşağıdaki görselde olduğu gibi kırık tespit edilmiştir. Ege'nin kolu doktor tarafından alçıya alınmış ve üç hafta sonra alçıdan çıkarılmıştır. Alçıdan çıkarılan kolun çoğunlukla iyileştiği görülmüştür. Ege'nin kolunda meydana gelen bu kırığın onarılmasında bir iki üç yapılarından hangileri görev yapar şeklinde sorulmuştur. Evet, baktığımız zaman e, Ege'nin kolundaki kırık uzun kemikte. Evet, uzun kemik ve uzun kemiğin uç kısmında yani baş bölgesinde olduğu görülmektedir. Buna göre e, kırmızı kemik ili e, kan hücrelerini üretir. E, dolayısıyla kan hücrelerini ürettiği için kemiğin onarılmasında etkili değildir. İkincisi süngerimsi kemik doku. Baş bölgesinde süngerimsi kemik doku vardır. Dolayısıyla bu dokunun da onarılması gerekir. Dolayısıyla süngerimsi kemik doku da onarmada görev yapmıştır. Ee, üçüncüsü periost kemik zarı yapısında kan damarları vardır. Kemiğin onarılmasında ve beslenmesinde görev yapar. Dolayısıyla kemik zarı yani periosta e, bu kemiğin kırılan bölgesinin onarılmasında görev yapmış olur. E, dolayısıyla bizden istenen Ege'nin kolunda meydana gelen bu kırığın onarılmasında yapılarının hangilerinin görevi vardır diye sorulduğu için iki üçün görevi vardır. Cevap da E şıkkı olur. Kas kasılması Huxley kayan iplikler hipotezi ile açıklanır. Huxley kayan iplikler hipotezine göre yukarıda şematize edilen bir çizgili kasın birinci ve ikinci durumu için aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde sorumuz. Evet, birinci durumunda e, gevşeme söz konusu. Evet, şu şekilde gevşeme. İkinci durumda ise kasılma. Evet, buna göre değerlendirirsek e, B bölgesi A bandı, A bir ve A iki bölgeleri ise I bandı. Evet, Z çizgisi, evet burası da Z çizgisi. İki Z çizgisi arası sarkomeri ifade eder. Ve şu aralık ise, şu aran bölge ise H bandı. Evet, dolayısıyla buna göre değerlendirdiğimiz zaman A'da ikinci durumda sarkomer boyu küçülür. Evet, iki Z çizgisi arası sarkomer olduğu için ikinci durumda sarkomer boyunun küçüldüğü görülüyor. B, ikinci durumda H bandı kaybolur. H bandı e, aktinler arasındaki şu bölge. Dolayısıyla H bandının burada kaybolduğu yine görülüyor. C, birinci durumda durum sırasında A bir ve A iki birimleri genişler. Birinci durumda evet, birinci durum, ikinci duruma baktığımız zaman A bir ve A iki kaybolmuştur. A bir ve A iki birinci durumda evet burada genişledi yine e, görülmektedir. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. D şıkkı birinci durum sırasında B biriminde genişleme olur. E, B birimi dediğimiz bölüm A bandıdır. Yani aktin ve miyozinlerin ortak olarak bulunduğu bölgedir. Burası değişmez.
Evet, dolayısıyla yine altta da görüldüğü üzere değişmediğini yine görmekteyiz. Evet, hangisi söylenemez dediği için cevap D şıkkı olur. E'de ise her iki durum sırasında aktin ve miyozinde boyca değişme olmaz. Evet, bu ifade doğrudur. Evet, dolayısıyla cevabımız D şıkkı olur. Bir çizgili kasa eşik değer ve üzerinde bir uyarı verildiğinde kasılma gerçekleşir. Kasılma evreleri aşağıda verilen grafikte gösterilmiştir. Buna göre bir, iki, üç, dört verilerinden hangilerinin doğru olduğu söylenebilir şeklinde sorulmuştur. Evet, burada grafiğimizi incelediğimiz zaman uyarının verildiği an, daha sonra kasılmanın başlama anına kadarki bölüm gizli evre, e, ikinci evremiz ise kasılma evresi, daha sonra üçüncü evrede gevşeme, e, dördüncü evrede gevşemeden sonra kas belirli bir e, kasılı vaziyette kalması gerçekleşir. Buna da kas tonusu denir. Evet, buna göre değerlendirdiğim zaman e, birincisi birinci evrede kasılma evresidir. Birinci evre gizli evredir, kasılma evresi değildir. Yanlış. İkincisi ikinci evre dinlenme evresidir. İkinci evre kasılma evresidir. Bu da yanlıştır. Üçüncüsü üçüncü evre gevşeme evresidir. Evet, üçüncü evremede gevşeme gerçekleşir. Doğru. Dördüncü evrede kas tonusu. Evet, kasın belirli bir şekilde kasılı kalmasına kas tonusu denir. Bu da doğrudur. Verilerin hangilerinin doğru olduğu söylenebilir şeklinde sorulduğu için üç, dört doğrudur. Cevabımız da B şıkkı olur. Aşağıdaki şekil çizgili kasın motor sinirler tarafından uyarılması gösterilmiştir. Buna göre çizgili kasların çalışması sırasında bir, iki, üç, dört olaylarının gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir şeklinde sorumuz. Evet, motor nöronlar motor uç plaklarıyla kas hücrelerine e, temas ederler ve buraya uyarılarını aktararak kasın kasılmasını sağlarlar. Buna göre birincisi sinaptik keselerin uyarılması. E, sinaptik keseler motor nöronların uç plakları bölgelerindedir. Evet, birinci olarak bu gerçekleşir. İkincisi sarkoplazmik retikulumdaki kalsiyumların aktin ve miyozinler arasında salınması. Evet, üçe de bakalım. Motor uç plağından kimyasal maddenin e, salgılanması. Evet, kimyasal madde nörotransmitter maddedir. Yani asetilkolin salgılanması gerçekleşir. Yani sinaptik keselerin uyarılmasıyla beraber motor uç plağından kimyasal maddenin salgılanması gerçekleşir. Dolayısıyla iki burası olur. E, aktomiyozin kompleksinin oluşması ise en son olur. Dolayısıyla e, nörotransmitter maddeler yani asetilkolin e, sarkoplazmik retikulumdaki kalsiyumların e, aktin ve miyozinler arasında salınmasında uyarı etkisi yapar. Dolayısıyla e, üçüncü olarak da bu gerçekleşir. Daha sonra da e, kalsiyum iyonları aktin ve miyozin arasında e, dağıldıktan sonra e, aktinler miyozinler üzerinde kayarak aktomiyozin kompleksini oluşturur. Dolayısıyla dört de e, bu aşamada gerçekleşir. Sıraladığımız zaman bir, üç, iki, dört şeklinde olacak. Yani bu da cevabımız bir, üç, iki, dört, B şıkkı olur.
Kasların kasılması ile ilgili olarak aşağıda verilen özelliklerden hangisinin yanlış olduğu söylenebilir şeklinde sorulmuştur. Evet, A'da kas telinin tepkisi uyaranın şiddetiyle orantılı olarak artar. Kas teli kas hücresidir. Dolayısıyla kas hücresinin tepkisi orantılı olarak artmaz. Yani tek bir şiddetle gerçekleştirilir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Ee, B'de kaslar eşik değerinde ve bu değerin üzerinde olan uyarılara tepki gösterir. Evet, doğru. C'de kaslar dinlenme halindeyken bile çok az kasılı halde kalır. Yani buna kas tonusu denir. Evet, bu ifade de doğrudur. D, bir kas teli ya hep ya hiç yasasına göre çalışır. Yani e, eşik değerin altındaki e, uyarılara hiç tepki vermez. Eşik değerinin üzerindekiler ise hep tepki verir. Dolayısıyla e, ya hep ya hiç prensibine göre çalışır. Doğru. E, kaslar vücuttan ayrıldıktan sonra bir süre sonra da kasılma yeteneğini korurlar. Evet, özellikle kalp kası kendi kendini e, uyarma özelliğine sahiptir. Dolayısıyla e, kasılma yeteneklerini de bir süre daha korurlar. Bu da doğrudur. E, dolayısıyla bizden istenen özelliklerin hangisinin yanlış olduğu söylenebilir dediği için yanlış olan ifade A şıkkındaki ifadedir. Dolayısıyla cevabımız da A şıkkı olur. İskelet kasları çoğunlukla çiftler halinde çalışır. Çift kaslardan biri kasılırken diğeri gevşiyorsa, yani birbirine zıt çalışıyorlar. Bu durum bu kaslara antagonist kaslar adı verilir. Örneğin kol ve bacak kasları. Antagonist kaslardan birinin çalışması sırasında A bandında bir değişim olmuyorsa e, diğerinde aşağıdaki değişimlerden hangisinin olmayacağı kesindir şeklinde sorulmuştur. A bandı kasılma ve gevşemede değişmez. Dolayısıyla e, A bandında değişme olmuyorsa iki durum söz konusudur. Ya kasılıyordur ya da gevşeme gerçekleşmiştir. Evet, dolayısıyla buna göre değerlendirirsek e, H bond, evet, H bandı boyu, H bandı boyu artıyorsa burada e, kasılma olmuştur. Gevşemede ise azalır. Dolayısıyla kesin değildir. Eliyoruz. Kasın hacmi kasılma ve gevşemede değişmez. Dolayısıyla bu kesindir. E, I bandı boyu azalması gevşemede gerçekleşir. Kasılmada artar. Dolayısıyla e, kesin değildir. Kasın boyu, kasın boyu azaldığı gösterilmiştir. Kasın boyunun azalması kasılmada olur. Gevşemede kasın boyu artar. Dolayısıyla bu da olmaz. Sarkomer e, değişmez şeklinde gösterilmiştir. Sarkomer e, boyunda kasılma sırasında sarkomer kısalır. E, gevşeme sırasında da sarkomer e, artar. Dolayısıyla bu da gerçekleşmez. Dolayısıyla bizden istenen e, kasılma ve gevşemede ortak olan olay kesindir. Yani kasın hacmi değişmez olan kesindir. Cevabımız da bundan dolayı B şıkkı olur.
İç organlarımızdan biri olan midemizdeki kasların aşağıdaki özelliklerinden hangisi kol ve bacaktaki kaslarımızla ortaktır şeklinde sorulmuştur. Evet, midemizdeki kaslar düz kastır. Kol ve bacaklardaki kaslar ise çizgili kastır. Evet, dolayısıyla buna göre e, A şıkkında uyarı gönderen sinirler merkezinin aynı olması, sinirler merkezinin aynı olması söz konusu değildir. Düz kaslarda otonom sinirler, sinir sistemi, çizgili kaslarda ise somatik sinir sistemi etkilidir. Yani istemsiz ve istemli şeklinde çalışırlar. Somatik sistem, sinir sistemi de istemli çalışmayı kontrol eder. Dolayısıyla ortak değildir. B. Eşik değer ve üzerindeki uyarılarla uyarılma, evet ortaktır. E, bütün kas hücreleri eşik değer ve üzerindeki uyarılarla uyarılır. C'de hücrelerinde bulunan çekirdek sayısı ve çekirdeğin yeri çizgili kaslarda e, çok çekirdekli ve kenarda bulunur. E, düz kaslarda ise tek çekirdekli ve ortada bulunur. Dolayısıyla ortak değildir. E, D'de hücrelerinde enine bantlaşma görülmesi, evet aktin ve miyozinler e, düzenli dizildiği için bantlı, bu da bantsız, yani bantlaşma görülmez. Dolayısıyla bu da ortak değildir. Uyartıya verdikleri tepki şiddetinin aynı olması, tepki şiddeti çizgili kasların kasıp gevşemesi hızlı olur. E, burası ise yavaş olur. Dolayısıyla aynı değildir. Bizden istenen ise e, midedeki kasların aşağıdaki özelliklerin hangisi kol ve bacaktaki kaslarımızda ortaktır diye sorulduğu için eşik değer ve üzerindeki uyarılarla uyarılma ortaktır. Cevabımız da B şıkkı olur.